Diyorum ki Kur'an'ı diyorum bir kendine giy. Şimdi soruyorsun ya ne yapacağız ne yapacağız? Diyorum ki Kur'an'ı kendine bir giy. Kendini bir tanımlasın. İster kadın ol, ister erkek ol. Şimdi bunu anlatınca acaba idrak edecek bilinçler bu hali akledip de gönle indirebilir mi? İndirmeseler bile şimdi şu an bu tohumdur, elbet açığa çıkacak. Diyorum ki Kur'an ayetlerini bir giy bakalım kendine. Bir gönlüne mutmain olarak al bakalım. Kadın ol, erkek ol. Meryem suresi varmış. Meryem suresi diyor. Ama diyor hani kadın anlatmıyordu. Meryem suresi diyor. Meryem bir kadın diyor. İşte babası çocuk doğurdu diyor. İsa aleyhisselam diyor. Öyle mi? Şimdi bunu bilinç olarak alalım arkadaşlar. İster kadın ol, ister erkek ol. Meryem bir bilinçtir. İsa'yı babasız olarak doğurdu dediği cem makamıdır. Enel hak boyutudur. Buradaki bilinci fark eden Meryem mağarada cennet meyveleri yedi denir. Bu meyveler sana nereden geliyor? Cennetten. Neydi bu? Cennetten gelen. Yani bak sana teklikten gelen bilgi, teklikten. Bak tekten sana bilgiler geliyor cennet meyvesi olarak. Gönlüne iniyor ey cehenneminde ikiliğinde yanan can. Cennetten sana meyveler geliyor. Hani diyoruz ya derviş kulağından üfürülür, derviş kulağından döllenir. Babasız çocuk doğurdu dediği bu bilinç tohumları sana ekiliyor. Burada dölleniyor bu bilinç, Meryem bilinci. Sonra ne yapıyor? İşte burada diyor ya, babasız çocuk doğurdu dediği cem makamı, İseviyet makamı, hallaçlaşan makam, ruhani makam. Orada kendinden kendini doğuruyorsun can. Ey bilinç sahibi, ey gönül sahibi, bırak çık şu kadından, çık şu erkekten, çık şu bedenden. Etten kemikten ibaret değilsin. Sen bilinç evresisin. Bana deme Meryem bir kadındır. Meryem suresi var Kur'an'da. Erkek ol, kadın ol, onu bilinç olarak algılamadığın müddetçe. Tebbet suresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Leheb ona işte diken taşıyan, işte işkembe atan, ona eziyetler yapan karısı, amcası Ebu Leheb'e işte sürekli odun taşıyacak, onu cehenneme götürecek deme. Orada onu onunla kalıpsama. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb diyor. Ey içinde ateşin babasını taşıyan. Seyasla naran, o ateşe, nara, işte kine, nefrete, buğza yaslanma. Hammaletel hadab diyor. Bunun taşıyıcısı olma. Sepet gibi örme diyor bu kötülükleri.
İşte sen burada neyle pekiştiriyorsun?
Evet.
O varmış, o varmış, o. Sana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası ve karısı. Sen bunu insan olarak, ey insan diyor Kur'an, kendine giymediğin müddetçe, kendini bunlarla bu algıda oyaladığın müddetçe, bilinç olarak, dalga ve frekans olarak bakmadığın müddetçe, bu akıl ile Mevla bulunmaz. Orayı giymediğin müddetçe. Bol bol hakikat sohbeti dinleyeceksin. Bunlar tohumdur, bunlar tohumdur, bunlar ekilen tohumlardır. Bunlar elbet çatlayacak bir yerde. Elbet mayayı Muhammed'de mayalanıyorsun. Altın oranın içindesin. Fırkayı Naciye, Feyza kaç cemaat gezdi? Kaç yerlerde, kaç kapılarda, hani diyor ya, çok gezen mi bilir, çok yaşayan mı? Çok gezdim canlar. Cami gezdim, cemaat gezdim. Başka yerler gezdim. Soru aradım, sürekli aradım. O cemaat diyor ki biz fırkayı naciyeyiz. O cemaat diyor ki biz fırkayı naciyeyiz. O insanlar diyor ki biz fırkayı naciyeyiz. İşte öbürü zındık, öbürü kafir, öbürü ehli sünnet değil. Şu şöyle. Geç bunları, geç, geç, geç. Hepsinden geç. Bir olana bağlan, onu ara. O da sana öyle bir rota çiziyor ki bu hakikat sohbetleriyle beslenip kalbinde mutmain olmuyorsan buradan da git. Mevlana diyor ya, ne olursan ol gel. Mevlana'ya değil, Feyza'ya değil, kendine gel.